Her şey karlı bir kış gecesinde başlıyor. Örümcek Adam'ı Elektro ile savaşırken görüyoruz. Bu savaş Daily Bugle gazetesinin manşetinde. Ama hikayemizin asıl kahramanı Örümcek Adam değil. Hikayemizin kahramanı Lia. Lia sokaklarda yaşayan küçük bir kız. Dondurucu soğukta bir ara sokakta tek başına öksürüyor. Üzerine örtmek için kullandığı tek şey ise Örümcek Adam'ın savaşını anlatan o gazete kağıdı. Lia soğuğa ve hastalığa rağmen gözlerini gökyüzüne dikiyor. Çünkü Lia Örümcek Adam'ın en büyük hayranı. Gözleri bir anlığına ağ atan kahramanı görüyor. Onun için o bir umut ışığı. Etrafını kalplerle dolu, minik, sevimli örümcek adamlarla sarıyor. O bu karanlık ve soğuk dünyada kahramanına olan sevgisiyle ısınıyor. Lia o gece topladığı onlarca örümcek adam fotoğraflarından oluşan yatağında belki de hayatının en mutlu uykusuna dalıyor. Ama Lia'nın durumu iyi değil. Hastalığı ilerliyor. Tam o sırada kahramanı ortaya çıkıyor. Örümcek adam küçük kızı nazikçe sırtına alıyor ve o soğuk ara sokaktan gökyüzüne doğru süzülüyor. Lia'nın hayali gerçek oluyor. Örümcek Adam küçük hayranına hayatının gezintisini yapıyor. Binaların arasında süzülüyorlar. Hatta Daily Bugle'ın önünden de geçiyorlar. Üstüne yolları Iron Man ve Thor ile kesişiyor. Ama o anda hikayenin acı gerçeği yüzümüze tokat gibi çarpıyor. Sayfanın alt kısmında küçük yazı kutusunda Lia'nın tıbbi durumu açıklanıyor. Karaciğer iflas etti ve böbrekler de onu takip etti. Gördüğümüz o muhteşem uçuş belki de Lia'nın son anlarındaki hayaliydi. Gerçek şu ki Örümcek Adam Lia'yı bulduğunda küçük kız çoktan bilincini kaybetmişti. Onu hemen hastaneye yetiştirdi ama çok geçti. Doktor Örümcek Adam'a üzgünüm, yapacak bir şey yok. Sadece sonun beklemesini daha konforlu bir hale getirebiliriz diyor. Peter ise kendini suçluyor. Belki daha erken fark etseydim diyor. Ama doktor acı gerçeği söylüyor. Her yerde olamazsın diyor. Doktor Lia'nın üzerinde ondan bahseden tonlarca gazete kağıdı bulduklarını söylüyor. İsmini bile gömleğine iliştirilmiş Lia yazan küçük bir nottan öğreniyorlar. Örümcek Adam küçük hayranının yatağının başına oturuyor ve bilinci kapalı olan Lia'nın kulağına fısıldıyor. Eğer beni duyabiliyorsan tatlı rüyalar. Ve Lia o son anlarında gerçekten de tatlı rüyalar görüyor. Rüyasında sadece Örümcek Adam değil, Silver Surfer'dan Kaptan Marvel'a, Namor'dan Thor'a kadar tüm kahramanlarla birlikte. Sağlıklı ve mutlu bir şekilde gökyüzünde uçuyor. Ve hikaye tatlı tatlı rüyalar sözleriyle sona eriyor. Örümcek Adam olmanın ne demek olduğunu anlatan en güçlü hikayelerden birisi de bence bu. Bazenleri en büyük savaşları kazansanız bile tek bir masum hayatı kurtaramamanın ağırlığı. Bu hikaye hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı benimle paylaşın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.